Sevgili vatandaşlarım, sevgili gençlerimiz, değerli çocuklarımız, yüreği adalet ve ülke sevgisiyle atan kıymetli kardeşlerim, merhaba. Adalet, demokrasi ve özgürlük talep ettiğiniz, insanca yaşamak istediğiniz için bir araya geldiniz. Güler yüzünüzle, enerjinizle, sağduyunuzla herkese örnek ve umut oldunuz. Her birinize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sizlerin ve ülkenin dört bir yanında haksızlığa karşı ayağa kalkan milyonların meselesi elbette Ekrem İmamoğlu değil. Bunu ben de çok iyi biliyorum. Mesele memleket meselesi. Adalet, demokrasi, özgürlük meselesi. Eğitim, üretim, paylaşım, hak, hukuk meselesi. Mesele ülkenin geleceği meselesi. Onun için gençler en öndeler. Çünkü gelecek kaygısını en çok gençler yaşıyorlar. Hayatlarının ellerinden kayıp gittiğini en çok onlar hissediyor. Gençler gençliklerini çalanın kim olduğunu sorguluyorlar ve karşılarında tek bir kişiyi görüyorlar. O kişi bu ülkenin gençlerini anlamak için hiçbir gayret göstermedi. Kendisine oy veren gençleri bile yeterince dikkate almadı. Sadece gençleri ayrıştırmaya, birbirine düşürmeye çalıştı. O kişi bugün de öyle yapıyor. Çünkü seçim kazanmak için hep birilerini düşman ilan etmek zorunda. Oysa bizim milletçe kardeşliğe ve dayanışmaya ihtiyacımız var. En çok da gençlerin birliğine ihtiyacımız var. Gençler yarışmayı, rekabeti severler ama mutlaka mertçe olsun isterler. Gençler kim kazanacaksa bileğinin hakkıyla kazansın isterler. Hangi siyasi görüşten olursa olsun bütün gençlerin içinde adalet duygusu vardır. Mertlik vardır. İşte onun için herkesten çok gençlerin seslerini çıkartıyorlar. Gençler meydanları dolduruyorlar. Gençlerin hepsiyle gurur duyuyorum. Gençler Recep Tayyip Erdoğan'a vatandaşa saygı göster, milletin iradesine el uzatma diyorlar.
Gençler Recep Tayyip Erdoğan'a faul yapma, mertçe yarış diyorlar. Ama Erdoğan bu seslere kulaklarını tıkıyor. Birbiri ardına haksız hukuksuz talimatlar veriyor. Yaptığı kötülükler milletimizin sırtına yeni ekonomik yükler bindiriyor. Her şeyi kendi yaptığı halde Erdoğan asla sorumluluk üstlenmiyor. Yıllardır ekonomik krizin sorumlusu olarak kimleri göstermedi ki? Dış güçler, faiz lobisi, bankalar, pazarcılar, çiftçiler, hatta bakkallar ve fırıncılar. Bir tek bu iktidar ve onun başındaki zat ekonomik krizin sorumluluğunu üstlenmedi. Haksız hukuksuz tutuklamaları, sıkı yönetim dönemlerini aratan uygulamaları yüzünden 3 günde Merkez Bankası'ndaki birikimin %40'ı 26 milyar dolar uçup gitti. Ama bu krizin sorumluluğunu da hiç utanmadan gençlerin demokratik tepkilerine adalet talebiyle protesto hakkını kullanan milletimize yüklüyorlar. Amaçları bellidir. Baskıyla, zorbalıkla, kara propagandayla milletimize boyun eğdirmeye çalışıyorlar. Başaramayacaklar, başaramayacaklar, başaramayacaklar. Bu millet yedi düvele boyun eğmemiş. Sandıktan kaçanlara, milli irade hırsızlarına mı boyun eğecek? Sevgili dostlarım, ben sizlere içimdeki memleket sevgisi kadar büyük, uçsuz bucaksız hücremden sesleniyorum. Etrafımdaki taş duvarlar, demir parmaklıklar suçlular için, yaptıklarından pişman olanlar için aşılmaz engeller olabilir. Benim için bu parmaklıklar yok hükmündeler, yok hükmündeler. Çünkü ben hiçbir suç işlemedim. Belediye başkanı olarak yaptıklarımdan pişmanlık değil, gurur duyuyorum. Devletin birçok kurumu tarafından 6 yılda 1300 defa incelenmiş ve hepsinden aklanmış bir belediyenin yöneticisiyim. 48 idari, 51 şahsi soruşturmadan alnının akıyla çıkmış bir yöneticiyim. Devletin müfettişlerinin yıllardır bulamadığı suçları şimdi gizli ve yalancı tanıkların ipe sapa gelmez ifadelerine dayanarak bulduklarını iddia ediyorlar. Onlara haydi oradan diyorum, hadi oradan diyorum.
Bu uyduruk davada kendisini aklamak zorunda olan ben değilim. Yargıyı talimatla çalışır hale getiren, gizli tanıkların arkasına saklanarak beni saf dışı etmeye çalışan Erdoğan kendini aklamak zorunda. Ahmak davasından kreşlerimizi kapatmak için açtıkları soruşturmalara 30 küsür yıllık diplomamı baskıyla iptal ettirmek, sözde yolsuzluk davasına kadar bana yapılanların siyasi amaçlı kirli bir operasyon olmadığını Erdoğan kanıtlamak zorunda. Erdoğan bana karşı her hamlesiyle seçimden kaçan, rakibinden korkan biri olduğunu gösteriyor. Bu mertlikten uzak hamleleriyle kendisini seven vatandaşlarımızı utandırıyor. Kendisine güvenenleri boşa düşürüyor. Varlığını koruyabilmek için elindeki yetkileri kötüye kullanan, hukukun ve demokrasinin dışına çıkan her iktidar acizdir, zavallıdır. Böyle iktidarlar rakiplerini ortadan kaldırıp tüm muhalifleri baskı altına almakla işe başlar. Ve sonunda ülkeyi göstermelik seçimlerle yöneten çağ dışı bir hanedanlık haline gelirler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde milletimizin feraset ve cesaretle yürüttüğü mücadeleyle kurulmuş olan Cumhuriyetimiz işte böyle bir tehdit altındadır. Daha önce de devletin gücünü kendi gücü zannedenlerin, kendi iradesini milletin iradesinden üstün görenlerin zorla, zorbalıkla bu ülkeye istikamet belirlemeye çalıştıklarını gördük. Milletimiz tüm bu dayatmaları, darbeleri bertaraf etmeyi başarmıştır. Türkiye'ye istikamet belirleyecek tek iradenin millet iradesi olduğunu her seferinde kanıtlamıştır. Yine öyle olacak. Millet iradesine değil, ele geçirdikleri devletin gücüne güvenenler yine kaybedecekler. Çünkü karşılarında siz varsınız. Millet var, milletimiz var. Hep birlikte iktidarın hesabını boşa çıkarttınız. Haklarınıza, geleceğinize ve özgürlüğünüze sahip çıktınız. Tam da kurucumuz, kurtarıcımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hepiniz özgürlük benim karakterimdir dediniz. Tam da İstiklal Marşımızda dendiği gibi enginlere sığmadınız, taştınız ve ne büyük bir millet olduğunuzu bir kez daha kanıtladınız. Sizinle, hepinizle gurur duyuyorum.
Sevgili kardeşlerim, şimdi çok büyük, çok güçlü bir başlangıç yapıyoruz. Zorbalığa, zalimliğe boyun eğmeyeceğiz. Demokratik bir yöntemle, mertçe mücadeleyle bu baskıcı rejimi tarihe gömeceğiz diyor Ekrem Başkanımız. Değerli İstanbullular, dilerseniz Ekrem Başkanımızın mektubunun bundan sonraki bölümünü kendi görüntüsüyle hep birlikte izleyelim. Problem var.
Şu anda Silivri'de tutsak olduğum için yanınızda olamıyorum ama kalbim, ruhum sizinle. 23 Mart günü 15.5 milyon yurttaşımızın ortak iradesi ve desteği ile başlayan sürecin sonunda partimizin yetkili kurullarının kararıyla resmen Cumhurbaşkanı adayı oldum. Başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere emek veren, destek sunan herkese çok teşekkür ediyorum. Önce Allah'a olan inancım ve dualarımla, sonra milletime olan bağlılığım, hizmet kararlılığımla yola çıkıyorum. Gücümüzü milletten alarak bu kararlı, meşakkatli ve uzun yolculukta Türkiye'nin tüm muhalefet partileriyle, muhalefetin tüm sivil temsilcileriyle tarihi bir dönemi yaşayacağız. Mertlikle namertliği yeneceğiz. Cumhuriyetimizi güçlü bir demokrasiyle taçlandıracağız. Bu yola çıkarken de ifade ettiğim gibi ben bir makama değil, uzun, zorlu ve tuzaklarla dolu bir mücadeleye talibim. Dün olduğu gibi yarın da sizleri utandırmayacağıma söz veriyorum. Bir avuç insanın siyasi hırsları uğruna daha ne tertipler kurabileceğini, ne kötülükler yapabileceğini çok iyi biliyorum. Ama hiç korkum yok. Çünkü arkamda, yanımda sizler varsınız. Hiç korkmuyorum. Çünkü aziz milletimiz birleşmiştir. Ayrılık, gayrılık bitmiştir. Millet zalimin, zulmün karşısında birleşmiştir. Millet hep beraber bu karanlığı yırtıp atma iradesinde birleşmiştir. Millet vicdanda birleşmiştir. Millet adalette birleşmiştir. Millet ortak kader, ortak gelecek arayışında birleşmiştir. Korku duvarları yıkılmıştır. Gençler ayaktadır, kadınlar ayaktadır. Bu millet teslim alınmayacağını göstermiştir. İstedikleri kadar beni, bizi hapse atsınlar, yargılasınlar. Millet tüm tuzakları, kumpasları ezip geçeceğini göstermiştir. Millet devletin sahibi olduğunu göstermiştir. Ben bu yola çıkarken bir söz verdim. Hak yemem, hakkımı da yedirmem dedim. Ne olursa olsun bu milletin hak ettiği güzel günler için mücadeleden bir adım geri atmam dedim. Sözümde duracağım, asla geri adım atmayacağım.
Milletin verdiği görevi her şart altında canım pahasına yerine getireceğim. Cumhurbaşkanı adayı olarak sizlere yakıştığı gibi dürüstçe, mertçe yarışacağım. Adalet için, huzurlu bir toplum, zengin bir millet olmak için, demokratik bir düzen için, güçlü bir devlet için korkmadan, yılmadan, yorulmadan mücadele edeceğim. Kendimi önce Allah'a, sonra millete emanet ediyorum. İçimdeki memleket sevgisi kadar büyük, uçsuz bucaksız hücremden avazım çıktığı kadar haykırıyorum. Millet büyüktür, millet büyüktür. Millet bütün iktidarlardan büyüktür. Hepinizi sevgiyle, dostlukla, hasretle kucaklıyorum. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Kalın sağlıcakla.
Dilerseniz Ekrem Başkanımızın birkaç cümlesini tekrar edelim. Ne dedi Ekrem Başkanımız? Hiç korkmuyorum çünkü aziz milletimiz birleşmiştir dedi. Ayrılık gayrılık bitmiştir. Millet vicdanda birleşmiştir. Millet adalette birleşmiştir. Korku duvarları yıkılmıştır. Gençler ayaktadır. Kadınlar ayaktadır. Bu millet teslim alınmayacağını göstermiştir. Uçsuz bucaksız hücremden avazım çıktığı kadar haykırıyorum. Millet büyüktür, millet büyüktür, millet bütün iktidarlardan büyüktür. Ekrem İmamoğlu, Silivri 9 Nolu Cezaevi. Ekrem Başkanımızın mektubunu sizlerle paylaştım. Ben de sadece bir iki duygumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Dün Ekrem Başkanımızı Silivri'de ziyaret ettim. Kendisini çok umutlu, çok dirençli ve çok kararlı gördüm. Maltepe Meydanı da çok umutlu, çok dirençli, çok kararlı. Sizler çok umutlusunuz. Buradan bir şiirle bu umudu Türkiye'nin dört bir yanına hep birlikte gönderelim mi? Ne diyordu şair? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hainin. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, dayan umut ile, sevda ile, düş ile, dayan Dayan gör nasıl yeniden yaratılırım. Namuslu genç ellerinle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. 100.000 yıllık hasretimin konçası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun? Umut, umut değerli dostlar. Umut, umut üniversitede akademisyenin zihninde. Umut, umut kalemini satmayan onurlu gazetecilerin düşüncelerinde. Umut, umut tekeri döndüren şoförün bileğinde. Umut, umut madeni delen, duvarı ören, çarkı döndüren işçinin nasırlı ellerinde. Ve umut, ve umut dostlar, evde, okulda, fabrikada, hayatın her alanında eşitlik arayan kadınların mücadelesinde. Umut, umut korku duvarlarını yıka yıka gelen öğrencilerde ve umut, ve umut Silivri zindanında her şey çok güzel olacak diyen bir yiğidin güzel Türkiye hayallerinde ve umut, ve umut dostlar, Silivri zindanında her şey çok güzel olacak diyen bir yiğidin hayallerinde her şey, her şey, her şey. Kalın sağlıcakla.
Çok teşekkür ediyorum.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.